Marked a location.
Oo. Üf, 50 metreden pompalı sıktım adama.
Ya yakın yakın.
Devre geliyor, dikkat et.
Lan bot mu? Lan bota öldüm.
Nerede lan? Bot mu bu?
Hangar beyler.
Emin miyiz bunun bot olduğuna? <laughs>
Bot da abi. Nasıl olur?
Hangarda kanka gel.
Sağdakini kaldırdı. Dur kit alacağım abi.
Hangar bir de konteyner kanka.
Aynen burada var Akın abi. Gel bunlar oynayalım.
Ona mı oynayalım? Gel ona oynayalım, tamam.
Aynen silah yok. Birinin var kalktı. Kit yoktur ama.
Nerede?
Hemen şu.
Hangara Aa gördüm.
Hayır burada bir yerde gitmedi.
Tamam bayılttım birini.
Üçler zaten bunlar ya.
Gel Anıl.
14 mermim var abi bek.
Ne mermisi?
Tamam sıkıntı yok.
Soldan oynayalım.
Dışarıda gel. Tamam bu da baygın.
Helal. Şurada şurada şurada.
Marked a location.
Kulübede mi?
Gözetleme kulesi.
Tamam. Üste mi?
Aynen.
Gözetleme şey mi?
Üste mi?
Marked a location.
Ha işte.
Aynen üst katta.
Hıt. <laughs>
Temiz mi?
Vallahi bilmiyorum ki. O da vuruldu da.
Turuncu muydu?
Bilmiyorum, kaskını gördüm.
Bunlar 3 kişiydi.
Aa bu değil bu değil bu değil.
O var herhalde ya.
Hangardaki o.
Bu değil mi?
Hayır hangardaki bu değildi. Aa bak şurada botta.
Marked a location.
Siyah kıyafeti vardı sanırım.
Bot lan gerçi adam. Hayır turuncu var ya.
O zaman bu botu vurmadığına göre orada değil. Burada bir yerde olabilir.
Belki ses vermemek için de vurmamıştır.
Ha o da olabilir. Bak Katlas bazen var ya.
Helal lan Atlas.
Aklında yani mantıklı ya.
<laughs> Helal lan. <laughs> Çocuk var düşünüyor ha.
Helal lan.
Ben söyleyeyim.
Abi takım zeki ya.
Gamer ya.
Zehir gibi ya. <laughs>
Ya ben şuradan alırım adam.
Allah.
Aha.
Aha bak ama ben dedim. Ben dedim kıyıdadır diye.
Hadi.
İyi misin?
İyiyim iyiyim.
Smoke atmanız lazım.
Ben
Ben gidiyorum.
İyiyim ya şeydeyim üstteyim ama alamazsınız.
alamazsın, öyle alamazsın. Sis atman lazım.
Vurmamız lazım.
Smoke yok.
Vallahi yattım sprey ama bakalım gösterirse.
Ya ben de saklandım nasıl düştüysem.
Lan ne geziyorsun sen orada ya?
Çocuğun lootuna baktım abi. Hiçbir
Anıl
Sisimiz yok mu?
şey yok ki. Abi acele etmeyin bence ya.
alamaz mıyım?
Yo yo şu an alamazsın. Bekle kanka, bekle.
Alamazsın.
Bekle bekle dur.
Burası smoke oluyor genelde de.
Acele etme, hallet.
Hangarda sis yok değil mi ya şurada?
Bakayım da.
Burada değil mi Diewro?
Aynen kanka oradaydı.
Abi tam orada. Abi
Sis bakmayayım mı?
Aynen aynen.
korursunuz ki şey.
İki kişi, iki kişi koruyacağız, bir kişi alacak.
Aynen.
Tamam.
Silahın ne senin?
Tek
M16.
<clears throat> Bende M7 var.
Tamam.
M4 kanka.
Tamam sen M7, sen sprey atamazsın. Geç sen kaldır kanka. Koruyalım.
Geçtim. Ya Anıl ya. İlla ben kurtaracağım seni.
adam. Adam.
Gözüküyor mu orası?
Azgay Azgay Anıl Azgay ölüyor.
Bize göstermiyor Akın.
La kayamıyorum, nereye kayacağım? Hadi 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 hadi.
Bana göstermiyor.
Hadi. Tamam kaç kaç kaç.
Atla aşağı aşağı atla.
ISS'de var. Oo 2 S.
Helal.
Adamsın.
Balık.
Bayıldı mı, öldü mü?
Balık bu arada.
Oh be.
Öldü.
Öldü.
Yemin ediyorum nefesimi tuttum.
Bu arada direkt balık ha. <laughs> Yanlışlıkla vurdu.
Direkt balık ya. <laughs> Ya
Anıl benim Murat'a yaptığımı sen bana yapıyordun ha.
<laughs>
İlk S neyse de ikinci S balıktı.
<laughs> Lan kafanı içeri sok da vurayım.
Ha ben mi?
Ben
<laughs>
Psiko niye oğlum kafanı çıkarıyor ya?
Marked a location.
adam burada kanka.
Adamın kaskına 8x dürbün açıyorum.
Şey gibi.
<laughs>
<laughs> Tuncay abi çok teşekkür ediyorum tekrardan, sağ olasın.
Sağ Bot değil, bot değil, bot değil.
Lan burada mı?
Sağ, sağ ev, sağ ev.
Aynen abi.
Aa balık bu arada ha.
Bot değil. Sağ.
Dur oğlum.
Kör oldum harbiden de bu niye bize sıkmadı lan?
Oo. Vallahi bir şey alamadım lan.
Beyler merminiz varsa alabilir
Vallahi bir
Oğlum ben
miyim ya?
tane bir şey alamadım
sadece
Çok mermi var ya.
ha.
mermi almışım lan. <laughs>
Hı.
M4'ü bıraktım mermi.
Valla.
Mermi yok
Kasıyor kasıyor, araba
Araba
M7'yi alayım geri.
araba.
araba araba.
Durdu. Allah beni yakaladı lan.
Sağ köşe bende bir kitleyim.
Bomba çekti.
Baygın abi bir tanesi. Hadi be.
Adamlar dışarıda mı onu söyleyeyim bana.
Evet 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 dışarıda.
Dışarıda.
Biri
Baygın
Kanka ben açı
içeri
biri baygın.
değiştireceğim.
girdi. Biri içeri girdi.
O nasıl bayılmıyor?
Ben açı değiştireceğim hadi söyleyin.
Okey kanka. Solumdan gelmesin ya Devro. Okey. İçeri mi giriyor?
İçeride abi.
Aynen.
Solda, solda geri gidiyor.
Bak böyle bir psikolojik var.
Tamam hallettim hallettim.
Tamam.
Helal olsun.
Tam çıkabilir miyim?
Çıkabilirsin psiko.
Çıkabilirim.
<laughs> Nereye gitmişsin oğlum?
Açı alacağım dedi kaçtı lan.
<laughs> Harbiden
Vallahi.
Araba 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 gel.
ha.
Lan Psik abiymiş.
Benim lan. Sakin.
Oğlum adam harbiden açı alacağım deyip kaçtı lan.
Tövbe tövbe.
Kanka.
Vallahi ya.
<laughs>
Bu da yeni taktiğimiz psiko bu da.
<laughs> Yeni taktik yüklenmiştir.
<laughs>
Kanka siz orada ölürseniz ben orada şey yapacaktım.
<laughs>
Vallahi.
Güzel taktikmiş ha bu arada, çaktırmadan bir de. <laughs>
Pes etmeyin kanka. Bot geldi Akın.
Atsana.
Korktum.
Kaska sıkmasana kanka. İki tane attım bunu.
Al.
Ben attım.
Bunu vur öleceğim yoksa.
Kaç oğlum?
Yine bot alayım ben.
Bir benzin basamadım he.
Al al ben şey almıyorum.
Önümüzde hemen.
Allah mı?
Şurada hemen.
Ya dedim ya.
He kastı bak.
Tam burası.
Evde olabilir ha.
Aynen kastı.
Burada duracağım.
Gözlemede olabilir, gözetlemede.
Yo bura bura.
Yok lahmacunda.
Buraydı abi.
Tam solumuzda işte.
Gözleme ne lan? Bence o eğime kadar gideriz.
Evdeymiş.
Gözleme işte ya.
Aşağıda aşağıda oğlum. Çok uzak bıraktım bize.
He.
He lan uzakmış. Biraz kullandılar ya.
Fazla scope var mı abi?
Aa gördüm gördüm. Akın akın. Ağaçta bak.
Aa.
Marked a location.
Tamam bir dakika eğim alacağım.
Gel gel.
Marked a location.
Dur dur.
Vurdun onu.
Bizim açımız yok abi oraya.
Gördü seni.
Oğlum nasıl açınca yok. Ha arkası herhalde, arkası da var.
Ama sağa sallıyor.
Başkası sıkıyor. Size mi sıkıyor?
Yok adam Canım.
Yok yok ona
Kardeşim çıkman lazım oradan. Vallahi yakarım ha.
Öldürdü abi.
Marked a location.
Aa
Tamam bu öldü.
öldürmemiş.
Buradaki öldü. Diğeri?
O zaman.
Kanka şu
Bayağı da herhalde.
Marked a location.
hizada bir yerde ya. Ağaçta da olabilir. Ses oradan geliyordu.
Bence orada bir tane kalın ağaç var ya orada.
Ben bir onu alayım geleyim ya.
Diğerine
Bir dakika ben bakacağım buna.
Abi siz geçin aynen.
Kulübede mi?
Tek değil bu arada, tek değil.
yok yok.
Nasıl değil?
Kanka şurada tam.
Marked a location.
Değil abi, tek değil.
Adam bitsin orada gör. Aa bunlar dağınık.
Sola bak.
Dağınık
Değil abi değil.
Ha gördüm.
dağınık kanka.
Dur lan.
Hadi yedi yukarı giden.
Var.
Marked a location.
Şu adama.
O yukarının canı az bu arada.
Oha iki tane kar yedin lan. Lan düş.
Tam düştü.
Bayıldı Akın.
Marked a location.
Şurada kanka.
Oğlum o adam iki tane kar yedi ya. Nasıl düşmedi lan? Kulübede mi?
Yo yo tepede.
Hayır tepede.
Yok. Kulübenin üstünde kanka yolda.
Marked a location.
İnfa attığım yerde gördüm ben son. Yatıyor olabilir, dikkat et.
Aynen açıkta Akın abi.
Göremiyorum.
Belki denk getirir.
Aa, orada bir tane daha mı adam var?
Aa kulübe arkası mı lan?
Aa, Akın önünde Akın. Gördüm.
Değilmiş.
Yatıyor.
Ay. Kanka dur.
Arabamı çekme.
Ben sağındayım.
Kanka şuna bak ya.
Tamam kardeşim tamam tamam sakin. Nerede görüyor musunuz siz?
Gel. Aa şurada kanka tam şurada
Evet abi bak bak gözüküyor.
Marked a location.
yatıyor.
Lan
Lan sağ var. Sağ geldim.
Aa.
sağım var sağım var.
Tamam soldaki baygın, soldaki baygın.
Sağa sıksan da beni bitirmez. Ha tamam. İyiyim şu an.
Göremedim sağa. Nerede?
Abi git ağaca doğru koşuyor bak Akın abi.
Ha, burada burada burada.
Önünde mi?
Solda
Ağaç
Aa gördüm tamam tamam.
Solda. Hadi.
Tamam gördüm. Hatta sana bomba atıyor galiba.
Aynen ben de onu attım da.
Benden biraz yedi ama.
Ha gördüm onu.
Lan hayır.
Gelen giden anla vuruyor lan.
Vallahi ya.
Gel oynayalım gel.
Candayım abi.
Bir bomba daha çektim kanka bombadayım.
Akın sola gidiyor kanka.
Büyük ihtimalle öldü ama.
Marked a location.
Sola doğru geçti.
Tamam.
Canım yarıma dikkat et. Kanka burada sis var.
Ağaçta olabilir mi?
Yok yok.
Sağda sis var.
Şu hizada olabilir Akın bak şu ağaçta.
Yatıyor ya bu.
Marked a location.
Arabaya geçsene şuradan bak. Şeyden. Yatıyor bu, yatıyor. Tehlikeli. Tehlike hissedildi.
Oraya yattı bence ya.
Kesin beni vuracak.
Dur dur yatıyor bu. Eve gidemez. Ver ver bulacağım adam. Versene bana arabayı. Ah lan bomba atıyor. Kaç.
Bak bak bak. Şaka bak.
Kayada kayada.
Bak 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 uyana bak.
Vah.
<laughs> Balkonun da açık kapısı.
Niye böyle saçma geldi?
Aa motor motor motor.
Araba.
Buraya geldi.
Hmm.
Bir dakika bekleyin kanka. Acele etmeyin. Kaç kişi diye bro?
Sağ var kanka.
Aa arka vuruyor.
AVM var dikkatli.
AVM attı aynen.
Sana mı attı?
Aynen.
Yakın bu adam, bunu vuruyoruz mu?
Şurada abi şurada şurada.
Marked a location.
Headshot var.
Headshot'ı var. <laughs> Benden var headshot'ı.
Aa.
<laughs> Oyna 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 gel.
<laughs>
Tek herhalde.
Tek mi?
Tek.
Abi pembe de olabilir. Pembe biri
Kanka
Aa gördüm.
geçti de.
Marked a location.
tamam AVM'liye dikkat abi.
Kulübede kanka. Badisi var. Ben koruyorum sizi onunla.
Tamam. Bölgesi var mı? Arka arka.
Tamam ikisi de baygın, ikisi de baygın. AVM'liyi gördüm kanka kulübeden.
Kulübede kulübede infoladım onu zaten.
Tamam. Göster.
Info atıyor.
Onları bitirin kanka, iki kişi bayılttım ben. Sen de burada.
Tam, tamlar info atıyor lan.
Akın abi AVM'li var. Gel gel AVM var.
Alan dışındayız. Alan dışındayız.
Bunda yelek var mı?
Enerji var mı onda Akın? Ben enerji bakayım.
Attım ben iki tane. Ama düzgün sürüyor ya.
Bombaya dikkat.
Abi dur dur dur.
<laughs>
Çocuk da iş göstermiyor ha.
Vallahi iyi döndü lan. AVM'si var. 18 sayı.
Abi Psiko abi al istiyorsan.
Sayıyı beyler gel gel. Şehiri alalım ya.
Akın abi mermi var mı AVM'ye?
AVM attım. Yalnız var ya, arabanın canı çok az.
Arabaya gidelim.
Yok.
Marked a
Kanka kayanın orada.
Burada var mı adam?
location.
Yok değil mi?
Burada yok.
Tamam.
Geliyor geliyor bize geliyor.
Ha, geliyor geliyor bize geliyor bize geliyor. Duvar dibindeyim.
Durdu.
Diyeceğim de. Durdu bunlar.
Lan gelin lan.
Benim buradalar. 3 kişiler.
Kanka sağ taraf vurabilir.
Bomba at.
Sağa çok açık oynamayın tarlayı.
Bekle.
Oy çocuğun kafasına düştü bomba.
Bitti.
İki baygın.
Oha, iki baygın yapmış
<laughs>
Balık, balık ya
bombayla.
Balık bu arada.
valla.
<laughs> Harbi balık.
<laughs> Helal.
Aa kafasına attı gördünüz mü?
Valla balık bu arada. <laughs>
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 10 numara bomba bu arada.
İyi, arabaları iyi mi bunun?
İyidir ya
İyi
İyidir abi.
gördüm.
mis mis.
Drop'umuz var.
Gel. Siz neye sprey attınız tam
Tertemiz be. Oh.
İyi.
olarak? <laughs>
Ne kanka?
Arabanın canı gitmemiş orada.
Var yakın beyler.
Marked a location.
Geldim. Nerede?
Tek ses kaldı. Ev içi.
Marked a location.
Bekle psiko. Evet.
Vay.
Önünde önünde.
<laughs> Bu ne yapıyor burada?
Vay. <laughs> Erkek.
Bu hep buradaydı galiba.
Sayı hala iyi bu arada.
Olabilir.
Aynen abi, yoksa gelemez ki buraya.
Yok, bu hep buradaydı ya.
Duyar.
Belki tarladan geldi.
Koşmuş.
O da olabilir.
Koşmuş da olabilir ya.
Buggy var diyor oradan.
Dur bekle bakalım ya, bu iyi mi?
Smoke.
Drop'u çözeceğim mi?
Dur alayım ya, yeleğim yok.
Smoke görüyorsunuz değil mi kanka?
Aa sağda Anıl önünde.
Arka taraf.
Burada.
Orada mı?
İşaretledim aynen. Tavuk var.
Bakıyorum göremedim.
Gerek yok değil mi?
Kardeş.
Bak bakmıyor. Bakmıyor.
Aa.
Ama ben alırım.
Helalsin.
Kanka basıyoruz oraya.
Bas abi.
Yalnız sürünüyordu. Arkadaşları da yatıyor olabilir. Devro sen gelirsin değil mi?
Aynen sıkıntı yok. Ben burada support. Bomba attı.
O da sıkıyor kanka bayağı da.
Bomba geldi.
Tamam burada bir yerde.
Şuradan bir yerden attı abi.
Marked a location.
Şuradan bir yerden attı ha, ona göre.
Aynen tam orada.
Bomba var.
Tamam tamam tamam. Direkt öldü.
Tamam temizle.
Kanka evin orada mavide atıyor bak. Şeyde, kulübede.
Gördüm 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 gördüm.
Kanka arabayı çekmesin bu arada.
Çekebilirsiniz arabaya. Ah vuramadım. Lan yine vuramadım. Seni vurayım, göster.
Body.
Hangisine buddy?
O sağdakine.
Sağdaki.
Boom.
Marked a location.
Aa vuramadım lan.
Şurada da var abi.
Marked a location.
Yanlış görmediysem eğer.
Son 5 kişi var.
Orada var var.
Bunlar takımsa bir kişi ayrı herhalde.
Eve atıyor.
Arkamızdan atıyor bak, arkamızdan atıyor sanki.
Kanka sağdan atıyor.
Baygın. Aa.
Kanka burada
Aa gördüm.
Body yedi.
da zıplıyor bu çocuk.
Marked a location.
Mecburen vurmam lazım bunu.
Duydun mu?
Vurmamız lazım kanka.
Ha tamam.
Adamlarla oynuyoruz çünkü şu an. Sıkıntı olur. Beni korusana.
Kardeşim kusura bakma.
Mecburuz. Ares kardeşim kusura bakma. 22 kill var beyler.
Baygın. Bir tane baygın geliyor. Geldi.
22 kişi mi var?
22 kill.
Tamam. Gördüm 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 gördüm.
Hemen şey merdiveni son da kaldırıyor bu arada.
Hazır ol, hazır ol. Sağda da adam var bak, dikkatli ol.
Bombala burayı.
Kendini yak. Kendini yak. Takın abi. Gir gir gir.
Tamam tamam tamam, gireceğim gireceğim. Sakin.
Bomba var ha.
Bomba var.
Dışarı
Atladı.
Aşağıya bak.
atladı.
Bir dakika, benzini patlatıyorum.
Kanka o vuruyordu beni.
Tamam.
Dışarıda aynı yerde, aynı yerde Akın.
Dışarıdan birisi geliyor.
Bekle bekle, çatıda oynayacağız ben. Bu baygın.
Helalsin. Can bas.
Son bir mi?
Altta gel abi.
Abi merdivenden geldi altından geldi.
Kanka kaç kaç, canım yok, bekle, dikkatli ol.
Tamam tamam.
<laughs> Selamünaleyküm.
Dur dur, kaçın. Kaçın kaçın. <laughs>
Adam deli oldu lan. Atladı aşağıya.
Atladı aşağı.
Dur dur dur. Aşağıda. <laughs> Atlıyorum üstüne.
Ben loot yapıyorum.
Gel gel gel. <laughs> Vay vay vay.
Adam delirdi.
<laughs> Güzeldi güzel.
Hı.
Elinize sağlık.
Helal gençler.
We're the best.
İlk maç 24 kill. Hadi bakayım.
Hadi bakayım temiz.
24 mü?
Temiz.
Çok iyi.
Ya alırsın ya.
Arkadaşlar çok teşekkür ediyorum beyinler yorumlar için. 4700 puana gidiyorum. Kaç hasar? 2500. Aa tam var ya, tam böyle hasarı da yakalamışım yani. Kill'e göre hasar çok iyi.
Toplam kaç kill? Ben bakamadım.
29, 32, 34 kill.